Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Ceren Yılmaz var. Ya arkadaşlar bugün Ceren'le ne yapacağız? üç saatte beş yüz T L serisini yapacağız. Çok isteniyordu. Ceren'i yakından tanıyor olmanız lazım. Çöp şiş rekoru var. Değil mi?
Evet.
Kaç tane var bilmiyorum ama üç yüz elli beş tane çöp şişi tek başına böyle oturuyor arkadaşlar.
üç yüz elli beş. <laughs>
Bitirene kadar yiyor.
Bitirene kadar.
<laughs> Tebrik ediyorum seni gerçekten.
<laughs>
Önce beş yüz T L'mi gösteriyorum. Kurallardan biraz bahsetmek istiyorum Ceren sana.
Tabii.
Birazdan senin istediğin mekana gideceğiz. Kronometreyi çalıştıracağız. üç saatin var. Kronometreyi hiç durdurmayacağız. Sipariş verdi. Durdurmayacağız. Yolda geçen sene durdurmayacağız.
Durdurmayacağız. Durdur. Yol. Yolu nasıl durdurmuyoruz?
<laughs>
Arkadaşlar komplo.
Stratejik çalışman lazım. <laughs> Biraz stratejik olman lazım yani bu konuda.
Evet. Diyarbakır hiç bilmeyen biri olarak e, tamam alabilirim.
Kesinlikle. Benden yardım alabilirsin. O konuda sıkıntı yok.
İyi bari. <laughs>
He, en azından yiyebileceğin şeyleri bana söylersin. Ben sana alternatif üretirim. Fiyat bilgilendirmesi yaparım. Olmadı sen de ona göre mekanlara gidersin.
Tamam olur. Ben çöp şişle başlamak istiyorum mesela abi.
Tamam. Çöp şiş. Tamam.
Evet.
Diyarbakır'da çok güzel bir çöp şişçi. Başta ne yapıyoruz ama hızlıca oraya bir gidelim. Daha sonra mekanın önünde konuşuruz.
Yol işliyor. Yol işliyor.
Yol işi orada.
<laughs> Ha, tamam tamam.
Hayır. Orada baş. Şu an başlatmıyoruz. Oraya gittiğimizde mekanın önünde başlatacağız. <laughs> Hadi geçelim o zaman.
Tamam.
Diyarbakır'da çöp şişinin önüne geldik. Neresi orası? Musa'nın yeri meşhur Ortaklar Çöp Şiş.
Evet.
Heyecanlı mıyız?
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Aç mıyız?
Açım.
<laughs>
Ben hep açım Eser abi. <laughs> Orayı, orayı anlayalım.
YouTube kanalı var Ceren'in, kesin görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. <laughs> Orada zaten bol bol yiyor.
<laughs> Evet, biraz yerim. <laughs>
<laughs> Kaç çöp şişte başlayacaksın? Hepsini çöp şişte mi kullanacaksın hakkının?
Yok, hepsini çöp şişte kullanmak istemiyorum çünkü tatmak istediğim lezzetler var.
Heh. Keyif çıkarmaya gelmişsin gibi geldi bana Diyarbakır'a.
Gidebildiği kadar. Evet, biraz keyif çıkarmaya geldim.
<laughs>
<laughs> Prodüksiyon sağlam.
Çok iyi. Tamam, o zaman ne yapıyoruz?
Başlatıyor muyuz?
Şöyle kronometreyi de gösteriyorum size ve başlatıyorum. Hemen hızlıca geçelim. <laughs>
Tamam, geçiyor. <laughs> Elim ayağım titriyor.
Evet arkadaşlar, çöp şişleri görüyorsunuz şöyle. Ceren nasıl gözüküyor?
Yani çiğsi bile yenilesi gözükmüyor vallahi.
<laughs> Tabii böyle alıp böyle lokum gibi yiyesi geliyor insanın, doğru söylüyorsun.
Ay yani çok güzel gözüküyor.
Şimdi bunun bir fiyatını soralım. Bir porsiyonda kaç tane var usta?
Bir porsiyonda on beş adet çöp şişimiz var.
Bir porsiyonda on beş adet.
Tabii.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı elli beş T L, takribi yüz altmış gram geliyor.
yüz altmış gram.
Yanında mezemiz, salatalarımız zaten Diyarbakır'da olduğumuz Diyarbakır'ın mezesi meşhurdur biliyorsunuz.
Süper. Boldan boldan koyuyorsunuz.
Tabii, tabii.
Süper. Kaç porsiyon yiyeceksin? Kaç tane yiyeceksin?
yedi porsiyon yemek istiyorum ben arkadaşlar.
yedi porsiyon.
yedi porsiyon iyidir. on beş tane var içinde. Yani yüz beş tane falan yapıyor.
yüz beş tane yapıyor.
Evet, aynen.
İddialı bir başlangıç yaptın.
Evet, güzel bir başlangıç oldu.
yedi porsiyon ne kadar yapıyor?
yedi porsiyon iki yüz, üç yüz seksen beş civarı bir şey yapıyor.
üç yüz seksen beş mi? üç yüz seksen beş T L yapıyor. Güzel bir başlangıç yaptın.
Evet, yüz on beş liram kalıyor geri.
<laughs>
Onu ben zaten çok rahat hallederim sonra.
Diyor, diyorsun ki Diyarbakır sokaklarında <laughs> tadını çıkara çıkara.
Evet, Diyarbakır sokaklarını böyle daha e, zevkine harcamak istiyorum. Tadına, tadına vara vara.
<laughs> Süper, muhteşem. O zaman ne yapıyoruz? Ustam da attı. Şöyle ben göstereyim size. Oo, fena gözüküyor ya. Eline koluna sağlık. Pişti mi bunlar?
Bunlar pişti.
Lokum gibi gözüküyor gerçekten.
Bunlar şöyle söyleyeyim, ilk parti. Şimdi bir parti daha göndereceğim.
Süper. Biz o zaman masaya geçiyoruz.
Göndereyim.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ceren'in aleyhine işliyor zaman.
Aynen. Lütfen çabuk yapın. <laughs>
Ceren, çöp şişlerin geldi. İçerisinde herhalde şu an için dört porsiyon var. Açalım mı beraber?
Açalım hadi. <laughs> Bak çöp şişin olayı bu bak Eser abi.
<laughs> Oo. <laughs> Tamam.
Bunda geliyor ya, bu hiç soğumuyor. Harika oluyor. Sürekli yiyorsun.
Sürekli sıcak sıcak. Zaten soğuk yenmez bu.
Ha.
Ben şu an dokunmuyorum. Ben de bir porsiyon söyledim. O gelsin. Yanında ne içersin?
Ayran.
Yanında da ayran. Ayran ne kadar? Ayran da beş T L'ymiş. Yani üç yüz seksen beş artı beş ne yapıyoruz? üç yüz doksan yapıyoruz. Muhteşem bir başlangıç. Eğer bitirebilirsen muhteşem bir başlangıç yapacaksın. Ki hani bitirememe gibi bir ihtimalin yok diye düşünüyorum. <laughs>
Bitirebilirsen duymadım bile orayı. <laughs>
Bile bile lades oldum gibi geliyor bana. Ama çok isteniyordu. Ceren Yılmaz mutlaka gelsin diye. Özellikle üç saatte beş yüz T L serisi yorumlarına bakarsanız <laughs> sürekli yazıyorlardı.
Teşekkür ederim.
Bana Instagram D M'den de yazıyorlardı. Sana da herhalde yazıyorlarmış.
Hı hı.
<laughs> Katıl diye.
Sayenizde buradayım arkadaşlar. Doyasıya Diyarbakır'ın keyfini çıkartıyorum.
İlk defa geliyorsun zaten Diyarbakır'a.
Evet, ilk defa geliyorum.
Seni böyle lafa tutuyorum biraz yavaş yavaş.
Ne diyorum ki?
<laughs> Eser abi niye susmuyor? <laughs> Nasıl, lezzetli mi?
Çok lezzetli.
Oo, şuna bak. Gerçekten çok güzel gözüküyor ama ben de acıktım yani.
Hmm. Esra abi sen yemeyince ben kendimi kötü hissettim. <laughs>
Yok, sıkıntı yok. Ben her türlü yiyeceğim yani. Sen rahat ol. Benimki de yolda geliyor.
Hiç soğumuyor ya.
Evet. Onun için löp löp gidiyor.
Hiç soğumaması çok güzel.
Zaten evet, ikincisi de geldi Ceren.
Yok yok.
Bundan bir tane daha gelecekmiş tabii.
Gelsin beş tane gelsin.
<laughs> Kaç kiloydun sen?
Önemli değil. <laughs> kırk altı.
kırk altı kilosun şu an. Bu kadar hem zayıf, bu kadar çok yemek yiyorsun yani arkadaşlar. YouTube sayfa kanalına bakarsanız Ceren neler yiyor neler yani. Yani çılgınlar gibi, öyle böyle değil yani. Hala kırk altı kilo. Çok enteresan gerçekten. Çok şaşırıyorum zaten.
Ben de.
<laughs> Evet arkadaşlar, benimki de geldi bu arada.
<laughs>
Ceren'kini oraya aktardı. Şöyle çöp şişlerimi tutarsın. Şöyle bir çektirirsin.
Oh.
Çok az da soğan Ceren şöyle. yedi çeşit baharat. Çok az böyle ekliyorum. Şöyle kapatıyorum. Tadına bakalım. Yumuşacık. Çok lezzetli. Bir tane de şöyle taze.
Hmm. Çöp şiş bir hayat yaşam felsefesidir arkadaşlar.
Özellikle senin için.
Evet, yani onu benimsediğinizde bir daha artık vazgeçemezsiniz.
<laughs> Evet, diğer yandan buranın sucuğu da çok güzelmiş bu arada. Çok övdüler. Tabii sen yemek istiyorsan ye.
Yiyeceğim, kaç para yazarsınız yani? <laughs> Tamam.
Tanesi bir T L. <laughs> Bu ekstraya giriyor.
Tamam. Ekstra bir T L değil mi tanesi? Öyle dedi.
Tamam, yok beş T L yazıyorum, tamam.
Tamam.
Madem yiyeceksin beş T L yazıyorum buna da.
Yiyeceğim tabii, geldi koktu. Ben nasıl yemeyeyim şimdi?
Allah helal olsun.
<laughs>
Oo, çok iyiymiş gerçekten. Nasıl?
Çok güzel. İyi ki yemişim. beş liraya değdi.
Evet Ceren, son dört tanen kaldı. Heyecan dorukta. üç tanesini de aldın eline. Tek tek atıp gidiyorsun. O yağını da ziyan etmiyorsun.
Evet.
<laughs> Kesinlikle şöyle göstereyim. Şuna bakın arkadaşlar. Dağ gibi oldu. Burada yüz dört tane var. yüz üç tane var.
Evet. Hı.
yüz dört, şu anda yüz beş. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Ne kadarla çıktık? Ha, son sucuğunla kal.
Sucuğa beş lira verdim.
beş lira. Fazla mı verdim ya?
Yok.
Ne yaptı? üç yüz doksan beş yaptı herhalde, değil mi? üç yüz doksan beşte burayı kapatıyoruz. Sağlam yedi. Nedir durum? Bitir önce istiyorsan ondan sonra konuşuruz. Hızlı hızlı da yedin. Kaç dakika olmuş? otuz bir dakika olmuş. otuz bir dakikada hepsini bitirdim.
Bir de gelmesi gitmesi falan onlar işliyor.
<clears throat> Tabi tabi o pişmesiydi, gelmesiydi.
Hmm. Ruhsal durumum çok iyi arkadaşlar. Güne harika başladım. Bugün harika geçecek kesin. Hatta bu haftam. Çok teşekkür ediyorum Eser abi sana.
<laughs> Afiyet şeker bal olsun.
<laughs>
<laughs> Şu an açlık durumu nedir? Yüzde kaçı doldu midenin?
Yani yüzde ellisi doydu.
Doydu yüzde ellisi.
Yüzde ellisi.
Gerçi bir şey de kalmadı.
Bu ilk hissettiklerim. Birazdan yüzde kırka falan iner o. Hani.
Yüzde kırka iner. Biraz yürüyünce, zaman geçince diyorsun. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Hızlıca buradan kalkalım.
Evet, buradan kalkıp Sur'a gideceğiz arkadaşlar.
Sur'a gideceğiz.
Çok duydum. <laughs>
Oranın lezzetlerini tatmak istiyorsun.
Evet, evet.
Hızlıca o zaman kalkalım. Zaman çünkü geçiyor. Tabii ayranını bitirmek şartıyla.
Evet, ayranım çünkü beş lira verdim.
Aynen, ben o ara hemen ödemeyi yapayım. Sonra hemen hızlıca Sur taraflarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çöp şişler yendi.
Evet, çok da güzel sindirdim bile. Kaç dakikamız var?
Sindirdin. Şu an bakıyorum bir saat on beş dakika olmuş. Biraz uzaktı çünkü orası.
Evet, biraz uzaktı.
<laughs>
Komplo, komplo. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, ben <laughs>
<laughs> Zaten bitti neredeyse. <laughs> dört yüz liraya yakın yedin orada. Çok iyi.
lahmacun.
Lahmacun yiyeceksin.
Lahmacun yiyeceğim.
Tamam. Lahmacun merkezi. Benim videolarda izlemişsin zaten.
Evet, izledim.
Lahmacun merkezine gidelim dedi. Ben daha önce de orada çekim yapmıştım. Ne yapıyoruz hemen? Lahmacun merkezine bir gidelim.
Lahmacun merkezine gidiyoruz. Hemen.
Zaten yakın burada. Hemen geçiyoruz. Lahmacun merkezine geldik. Hemen girelim, siparişi verelim.
Evet. Hemen gidelim sipariş.
Şöyle lahmacunları gösterelim. Kağıt gibi çıtır çıtır mis gibi. Ne kadardı tek lahmacun?
Tek lahmacun sekiz buçuk lira.
sekiz buçuk T L. Ne düşünüyorsun? iki adet.
İki tane yemek istiyorum, evet.
iki tane yiyeceksin. Ne yapıyor?
Yoksa bütçem kalmıyor tatlıya.
Tamam. on yedi T L.
<laughs>
beş yüzü geçebilirsin. Sana kalmış.
Aa, geçebilir miyim?
Tabii.
Ya, ne kadar yüce gönüllü bir kanal sahibi.
Evet, lahmacunlar geldi. Ne düşünüyorsun? Nasıl gözüküyor?
Ama duman nasıl tutuyor?
Dumanı üzerinde ve incecik, böyle karşı tarafı görürsün yani.
Evet, aynen.
<laughs> Şuna bak. Çıtır çıtır da.
Çok güzel, harika, çıtır çıtır.
Ya ben, ben de dayanamıyorum.
Dayanamayacağım.
Şöyle arasına dizelim soğanları. Biraz süsleyelim. Öyle limonla da.
Yediğiniz tüm lahmacunları unutun.
Değil mi? Var mı Antalya'da böylesi?
Yok. <laughs>
<laughs> Yani sadece bu lezzet için bile bence Diyarbakır'a gelinir diye düşünüyorum. Şu çıtırlığa bak ya. İncecik ve inanılmaz da lezzetli.
İncecik, inanılmaz lezzetli. Beni ye, beni ye diyor. Her ısırıkta.
Bundan bir sekiz on tane yerdin aslında da. Diğer lezzet-, lezzetlere bıraktın kendine.
Kesin yerim sekiz on tane. Ben Bim lahmacunu yiyordum bir keresinde. Ondan bile on yedi tane yediysem otuz tane yerim bundan. Bak içine hiçbir şey koymadım bak.
Tadını tam alayım diyorsun.
Tam alayım.
Bu arada dört T L de ayranın fiyatı. Ayran söyledim. Toplamda burası yirmi bir T L tuttu.
İyi iyi. Ay düşünsene yirmi bir liraya iki tane lahmacun yiyorsun. Ayran içiyorsun. Karnın doyuyor. Süper. Çok iyiymiş.
Yani bu seri aslında Diyarbakır'da kolay değil. Onu söyleyeyim. Senin için değil diye düşünüyorum çünkü sanki bir şey yememişsin gibi. <laughs> Korkutuyorsun beni.
Evet bir şey. <laughs> Ya ben param yetmeyecek diye çok korkuyorum.
<laughs> Bundan sonra ne yiyeceksin? Var mı aklında bir şey?
Var, kadayıf yemek istiyorum.
Tatlıya geçeceğiz. Güzel.
Tatlı tatlı.
Evet arkadaşlar şimdi de Sur'da nereye geldik? Sıtkı Usta'ya geldik. Ne yiyecektin?
Evet, kadayıf.
Kadayıf yiyecektin. Hemen girelim, tadımı yapalım. Bu arada kaç dakikamız olmuş?
Evet.
bir saat otuz dokuz dakika olmuş.
Çok oldu çok. Git zaman aleyhime işliyor.
Hocam hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hocam nasılsınız?
Zaman aleyhine işiyor. Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun, iyisiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kadayıf alacaksın. Ne kadar porsiyonu?
Evet bundan.
En güzel kadayıflarımız
Bundan istiyorum.
Fıstıklı.
Diyarbakır burma kadayıfı. Cevizli de var, fıstıklı da var.
Pahalı olsun diye fıstıklı isteyeceksindir
Ben fıstıklı istiyorum.
Bir de
<laughs>
muhtemelen.
kaymaklı fıstıklımız var.
En pahalısı o mu?
Yani en pahalı ürünümüz kadayıflardan hepsi aynı.
Yani ben senin yerine konuşuyorum gerçi ama <laughs> hangisini istiyorsun?
Yani şimdi şöyle kaymaklı fıstıklı istiyorum ben. Hiç yemedim.
Ne kadar porsiyonu?
yirmi dört lira.
yirmi dört T L. Bir porsiyon yeterli.
Tamam, bir porsiyon yeter.
Tamam. Ben de yarım porsiyon alacağım. Oo. Çıtır çıtır. Yemiş miydin daha önce? Diyarbakır'da yemedin tabi.
Hayır, daha önce hiç yemedim.
Fena bir şey.
Teşekkür ederim.
Çıtır çıtır sesler buraya kadar geldi ya. Nasıl Ceren?
Ve özel bak.
Çok güzel.
Tatlımız Türkiye'de ödül aldı.
Oo.
Türkiye'nin en iyi tatlısı seçildi.
Sonuna kadar hak ediyor ödülü.
<laughs>
Elinize sağlık, harika.
Bir oturuşta bir tepsi yer misin? Merak et.
Yiyemem, mümkün değil.
Yenmez mi? Baklava yedin ama.
Yenmez ama bu çok şerbetli falan.
Şunu yiyebilir misin? Şunu mesela bir oturuşta.
Yerim, onu yerim.
Yedin mi?
Yerim.
Yedin. İnanabiliyor musunuz? kırk altı kilo bir tepsi baklavayı bir oturuşta yiyebiliyor.
Maşallah. Bizim burada da iddiamız var. Diyarbakır'da tepsi künefe yiyen oldu. altı kiloluk böyle peynirli künefe yiyen var. on on iki tane künefe yiyen var.
Ödül ne abi? İddia.
O ödül takım elbiseydi.
Varsa hemen ayaküstü katılabiliriz <laughs> yarın gitmeden. <laughs>
Evleneceğim, damatlık lazım eşime. <laughs>
Mantıklı.
O zaman nişan tatlıları bizden olsun, öyle diyelim. Bir çay ikram edelim. Çay içer misin?
Teşekkürler. Zamanınız yok. bir kırk bir. Son iki lokması kaldı Ceren'in.
Hmm, çok güzel.
Son lokmanı da attın. Hemen ücretini ödeyip kaçalım o zaman. Evet arkadaşlar, yol üstünde ayaküstü ciğerci gördün. Ciğerci Murat. Ben de dedim sana hani kötü bir ciğerci de değil hani. Ben daha önce de yine buraya gelmiştim.
Evet.
Ciğerci Murat Usta'ya geldik. Şimdi hemen girelim. Sen ekmeksiz sadece servis söyleyeceksin.
Evet, ben servis söylüyorum arkadaşlar.
Tamam.
Dört şiş.
dört şiş. Hemen porsiyonunu soralım. Ne kadardı dört şiş? otuz dört T L. dört şişi otuz dört T L. Ben de kendime ufak bir dürümcük alacağım. Sana maksat eşlik edeyim.
<laughs> İyi, iyi, süper. Çünkü eşlik edilince ben sıkılmıyorum da yemek yemekten güzel oluyor arkadaşlar.
Tamam. Evet, ciğerin de geldi. Diyarbakır ciğeri de çok enfestir yani, lokum gibidir, onu da belirteyim sana.
Evet, aynen.
Bunu da hesapladığımızda dört yüz kaç yapıyordu? dört yüz yetmiş altı T L yapıyor. Yani yirmi dört T L'den kalıyor.
Evet.
Hiçbir şey kalmadı ve hala açsın gibi böyle şaşırtıyorsun beni.
Evet. Evet, bütçem bitti.
<laughs> Devam edebilirsin, sıkıntı yok.
Benim çok moralim bozuk arkadaşlar. Kahve içmeye şeyim kalmadı. Reyhan şerbeti içecektim. Dibek kahvesi içecektim.
İçersin, yok, içecek, içeceğiz, sıkıntı yok.
Ha tamam.
İçeceğiz yani, sıkıntı yok. O konuda problem yok yani.
<laughs>
<laughs> Ciğerlerini tek tek çıkarıyorsun.
Evet, çünkü ekmek Yemeyeceğim arkadaşlar.
Tamam.
Ben de özümde bir insanım ya çünkü. <laughs>
Tabii ekmeğe, ekmek şart değil zaten, sana kalmış. Ayran içmeyeceğim dedi.
Yok, içmeyeceğim.
Çünkü bundan sonra bir tatlı daha yemek istiyorum dedi. Üzerine bir de soğuk tatlı, üzerine ciğer, üzerine bir daha tatlı.
Evet, soğuk baklava yemek istiyorum.
Üzerine bir daha mı yemek yoksa?
Ee, bakacağız. Sürpriz. <laughs>
Sonra şaşırıyorum ben. <laughs> Yani bu kiloya kırk altı kilo. <laughs> Çok ilginç. Bu tempoda bir de sürekli dört kilo gelmiş midir diyorsun?
Bugün elli olmuşumdur. Gelmiştir, yarına gider. <laughs>
İçecek bir şey almayacağım. Teşekkürler. Çok güzel ya. Şöyle.
Çok güzel.
Lokum gibi. Ama ben bunu beslemem lazım ya. Şöyle. Soğanı da yatırırsın. Afiyetle tüketirsin. Nasıl?
Çok güzel. Keyif doluyum hala.
Ciğerler bitti. Sen ekmek yemeye devam ediyorsun.
Ya işte süre biraz hazım etmeye çalışıyorum.
<laughs> Abi. Sindirimi ekmekle yapıyor gerçekten.
Taştan yumuşak her şeyi yerim arkadaşlar. Gidelim. <laughs>
<laughs> Soğuk baklava.
Soğuk baklava.
Evet, ciğerler yendi. Çok güzel bir soğuk baklava yedireceğim ben sana.
Evet, çok mutluyum.
Çok güzel bir yere geldik.
<laughs>
Hacı Levent'e geldik. Girelim hemen içeriye. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Soğuk baklavanı yemeye geldik.
Tabii abi.
Ne kadar bir porsiyonu?
Dört dilim oluyor.
dört dilim bir porsiyonda.
otuz üç lira abi.
otuz üç T L. Sen zaten bunu yediğin zaman bitiriyorsun.
Evet.
<laughs> Geçiyor beş yüz T L'yi.
Tamam, ben bir porsiyon istiyorum.
<laughs> Tamam, bir porsiyon alalım. Ben de bir dilim alacağım sadece. Soğuk baklava yedin mi?
Yedim.
Yedin değil mi?
Annem yaptı. Anne sana da selam olsun.
<laughs>
<laughs>
Bunu beğendin mi? Kadayıf mı soğuk baklava mı?
Kadayıf.
Benim değişiyor zaman zaman.
Ben biraz daha ağırcıyım. Arkadaşlar yediğiniz tüm soğuk baklavaları unutun.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Evet, tabağın dibini de gördün. <laughs> Bırakmadın.
Yiyorum.
<laughs> Ekmek olsun banacağım diyorsun. <laughs> Arkadaşlar şimdi de <laughs> şimdi de ne dedin sen?
Ay çok güzel bir fikir. <laughs> Kemikli yiyeceğiz.
<laughs> Birinci lokmayı alırken kemiklerin hayalini kuruyordu.
<laughs> Bir dakika, bir şey söyleyeceğim bu arada. Param bitti mi benim şu anda Eser abi?
Şu an bitirdin, kazandın ama kemikliği yiyebilirsin, sıkıntı yok aslında.
Evet.
Devam etmek isteyen devam edebilir yani.
Yiyebilirim. Tamam o zaman <laughs> kemikli yemek istiyorum.
İlk defa böyle bir şey oluyor bu arada.
Ya gelmişken yiyeyim arkadaşlar.
<laughs>
Ben bir daha ne zaman geleceğim Diyarbakır'a? Haksız mıyım?
Çok mantıklı.
<laughs> Tamam.
Kemikliye gidiyoruz o zaman. Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Kemikli evine geldik. Buranın kemiklisi inanılmaz lezzetli dediler. Ben buraya ilk defa gireceğim. Çok istiyordum buraya gelmeyi. Sen zaten ilk defa yiyeceksin.
Evet, ben zaten kemikliyi de ilk defa yiyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Hemen girelim o zaman içeriye, tadımımızı yapalım.
Hemen hemen.
Arkadaşlar mekana girdik ama burada kemikli yokmuş. Hatta hele meheme'ye de gittik.
Evet.
Hele meheme'de de yokmuş kemikli.
Maalesef.
Şansımıza küselim. Sen de ne söyledin onun yerine?
Tarak.
Tarak söyledi. Şöyle gösterelim istiyorsanız yakından. Çok güzel gözüküyor. Zaten beş yüz T L'ye geçtin, şu an keyfini çıkarıyorsun.
Evet. Zamanım da çok vardı. Tarak arkadaşlar yemeliydim artık gelmişken. Ne yapayım? Elimle yemek istiyorum ben. Mümkünse.
Ben de lokum yiyeceğim arkadaşlar şöyle. Kemiksiz.
Ay çok sıcakmış.
Oo, yumuşacıkmış bu da.
Hmm. Bu kadar yedikten sonra böyle iştahla yiyorsun ya. Yani gerçekten çok şaşırıyorum ya.
Ama çok beğendim ha yine.
Her mekanda ayrı şaşırttın beni.
Çok güzel ama acaba bu etin neresi çok merak ettim.
Kaburga.
Ya da porsiyon büyük gelmiş ha.
Senin geldiğini anlayınca fazla fazla getirdiler.
<laughs>
Anca yeteceğini düşündüler bence.
Buradan başka yere götürmesin diye. Hmm.
Lezzetli mi?
Lezzetli. Çok güzel.
Bir şey rica edebilir miyim?
Hayatımda...
Bir tane tadına bakabilir misin?
Aa, bakabilirim tabii ki.
Nasıl? Muhteşem değil mi ya?
Çok güzel.
Sulu sulu yumuşacık pamuk gibi. Bir daha Diyarbakır'a gelir misin? <laughs> Bu lezzetler için gelinmez mi?
Gelirim. Kemik yiyemedim.
Kemikli için bir daha gel. <laughs> Ben çayımı almışım.
Kemik için bir daha geliyorum.
Büyük bir şaşkınlıkla şu görüntüye bakmanızı istiyorum. Ve bu görüntüyü izliyorum. Ceren hala iştahla yiyor.
Çok güzel.
Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Ya kemikler biraz uğraştırdı arkadaşlar. Ama ne yapayım? Çok güzelmiş.
Şu an yemeğe devam etmek istesen devam edebilir misin? Mesela hadi gidelim tatlı yemeğe gidelim desen gidebilir misin?
Giderim. Giderim yani. Arkadaşlar. Çok güzel. Bu da güzelmiş bayağı. Ben çok mutluyum ya. Hayatımda ilk defa tarak yedim ve o kadar güzeldi ki. Biraz sadece kemikleri uğraştırdı. üç saatim doldu bu arada benim.
Saatin doldu öyle.
Bir de üstüne çıktım bütçenin.
<laughs>
Allah'ım kendimi biraz da kötü hissediyorum.
Sıkıntı yok. üç saatimiz doldu. Tam zamanında bunu bitirdin ve devam ediyoruz.
Pilav güzel geldi. Bugün hiç karbonhidrat almadım diyeceğim ama ekmek yedim, aldım.
Evet arkadaşlar, Sülüklü Han'a geldik.
Evet.
Kapanışı neyle yapıyoruz?
Menengiç ve karadut şerbeti.
Menengiç ve karadutla yapacağız. Şöyle. <laughs> Elimde de beş yüz T L. Sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum.
Ama Eser abi oluyor mu böyle hem yemek ısmarla hem kotayı geçirt hem de beş yüz lira ver. Yok ben istemem.
Bu işin kuralı böyle.
Ben istemem. <laughs>
<laughs> Olmaz, yapacak bir şey yok.
Evet, teşekkür ediyorum.
<laughs> Sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum.
İstemem, iç cebime koy. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Yani çok keyifli bir videoydu.
Evet, bence de aşırı keyifliydi, çok lezzetliydi, harikaydı.
<laughs>
Ben çok eğlendim. Çok teşekkür ederim Eser abi beni ağırladığınız için.
Rica ederim, rica ederim, ne demek ya.
Hemen menengiçimi de yiyeceğim.
Afiyet şeker bal olsun. Yani bıraksaydık arkadaşlar şöyle söyleyeyim yani bin, bin beş yüz giderdi yani rahat rahat.
Giderdi.
Yani beş yüzü rahat rahat geçtin yani.
Çünkü böyle elim ayağım titredi.
<laughs>
Yani daha böyle dedim ki evet aynen.
Bilmediğin de bir yer aslında, ben yönlendirdim. Mesafeler uzaktı ama rahat rahat bitirdi yani. Keyfini çıkara çıkara bitirdin.
Ceren dedim.
<laughs> Tebrik ediyorum seni.
Ceren dedim abartma dedim artık yani. Teşekkür ediyorum. Ee, evet.
Keyfini çıkaralım o zaman şöyle kahvelerimizden.
Çok güzel menengiç. Hemen lokumdan da yiyelim.
<laughs> Son söylemek istediğim bir şey var mı?
Var. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hem Diyarbakır'ı ilk defa görmeme vesile olduğun için ve bu tatları bana tattırdığın için.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman bekliyoruz.
Hayır, çok teşekkür. Kendine güvenenleri arkadaşlar üç saatte beş yüz liraya bekliyoruz.
Kolay bir seri değil ama değil mi? Normal insanlar için.
Kesinlikle değil bu arada.
Sen bu konuda normal olmadığını gördün mü?
Ben birazcık analyzing yaptım beynimde ve gerçekten kolay değil normal. Normal özünde insan olanlar için hiç kolay değil yani.
Ceren Yılmaz'ın da e, YouTube kanalını takip ederseniz arkadaşlar ben de sevinirim. Destek olmak isterim kendisine.
Teşekkür ederim.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.